Şunu da sormak istiyorum tabii. Hani biz çok aranızda olmuyoruz hafta içi.
Evet.
Acaba 8 verdin, o da sana bir 10 versin falan mı bekledin acaba?
Aa yok yok, alakası yok.
He, onu da öğrenmiş olduk.
Yemeğim beğeniliyorsa puanlarımı versinler.
Peki. Zaten öyle yüksek de bir puan vermedi zannedersem.
Beğenilmiyorsa zaten vermiyorlar. Ama bu sözüm Zeliha Hanım için geçerli değil yani.
5 verdi.
Zeliha Hanım zaten
Yemin beğeniyorlarsa versinler puanları.
yemeğimi beğeniyorlarsa ver.
Versin ama Zeliha için geçerli değil.
Evet aynen öyle. Zeliha için geçerli değil. Zeliha Hanım zaten beğendiğine de vermiyor, beğenmediğine de vermiyor yani.
Zeliha alışmış anneciğim 3
O
Niye öyle
vermeye.
zaten beğeneceğini
diyorsun? Hayır.
Takıntı.
efendim.
Ebru'ya verdi. Pardon, Bilge'ye verdi.
O işte o beğense de beğenmese de verdi yani.
Bilge'ye ver.
Ben ona çok şaşırdım zaten.
Evet, Bilge'ye yüksek puan verdi. Ben de çok şaşırdım. Ben yani evet yani çünkü 3,
Hakikaten. Bir tek Bilge'ye yüksek puan veriyor.
Hani dediler ya nasıl ne demişlerdi?
4.
Neydi o?
Ebru'yla da Gülşah anlaşma mı yaptı?
Ha, koalisyon kurdular diyor.
İttifak oldular, koalisyon kurdular.
Evet.
Ay öyle bir şey yok.
Demek ki Dan'a göre, ona yüksek verdiğine göre
Keşke öyle bir şey olsa da arkamı sağlama almış olur.
Zeliha.
Bilge ile de Zeliha ittifak kurmuşlar.
Zeliha.
Evet, geçen hafta söylemiştim ona hakkında yorumumu. Heyecandan yapamayacağını, zamanı çok rahat kullanacağını söylemiştim. De öyle oldu zaten, salatayı yetiştiremedi. Umarım Gülşah'cığım bu hafta yetiştirirsin diye düşünüyorum. Ki ona göre menü seçmişlerdir sana.
Zeliha senin için seçtik bu ara sıcağı. Sandal var ya, seni o sandala bindiriyoruz, gönderiyoruz.
Hak eden kalksın, hak etmeyen gitsin.
O zaman size güle güle.
Göreceğiz.
Peyniri rendeleyen Gülşah dereotunu doğramaya başlıyor.
Çok incecik incecik.
Dereotu incecik.
Evet evet.
Çok ince annem, evet.
Ay ben de mesela dereotuna hiç bayılmam.
Az değil mi kızım o?
Her şeyde dereotu atıyoruz. Ama çok yakışır her
Hı?
Anneciğim ben ayarlayacağım.
şeye, değil mi?
Baklaya çok yakışır, kabağa çok yakışır.
Karışma mı diyorsun yani?
Karışma demiyorum. Sadece ben ayarlayacağım anneciğim.
Karışma dersen oturacağım şeyler, krallar gibi orada hiç sesimi çıkartmayacağım.
Yok yok karış annem.
Selda annenin direktiflerine göre incecik doğranan dereotları peynirlerle buluşuyor.
Peki daha dün izlediniz mi bizim yeni gelini? Ebru. Bir Ebru geldi.
Evet, oldu 2 Ebru.
Sivaslı Ebru. Size şöyle söyleyeyim. Yani gerçekten bugün böyle büyük sürprizler bekliyorum masada.
Sanmasınlar ki iddialı değilim. Ben gemimi limana yanaştırdım. Artık gerisini onlar düşünsünler.
Bir cümle kuruyor. Cümleyle böyle bak böyle bizim Zeliha falan böyle kaldı.
Şey mi diyoruz?
Ne dedi bir de biliyor musunuz? Aa, en şeyi oydu. Dedi ki bir kere dedi şey bizim Sivaslı yani dün sofrasında olduğumuz Sivaslı Ebru böyle yaptı. Bir kere dedi siz konuşuyorsunuz da dedi Zeliha'ya. Hiç dedi göz temasında bulunmuyorsunuz. Ben anlamadım dedi. Bir yüzümüze bakın dedi.
Sen insanın yüzüne bakarak konuşmuyorsun, tahrik ediyorsun resmen.
Konuşmuyorum.
Aa, ilk defa bak göz göze geldik, farkında mısın? Güzelmiş gözlerin ha.
Ebru var ya.
O zaman ne yapıyoruz? İkinci Zeliha mı geldi diyoruz?
Yani o şimdi öyle çok da onları kıyaslayamadım. Öyle diyeyim sana.
İnsana bakarak bile konuşmuyor. Göz temasını bile uygulamıyor. Bu karşısındaki insanı tahrik ediyor.
Herkesi tarumar ediverir. En önemlisini söyleyeyim mi? Sevgili dünüşler. Ana yemeğini sayayım mı size? Ana yemeğinde 5 çeşit yemek vardı.
E bizde 5 çeşit.
Ana yemek, ana.
Sadece ana yemek ama.
Ha, 5 çeşit ana yemek.
Hünkâr beğendi. Tarla pilavı artık önemli değil. Adı tarla pilavı değil. Bulgur pilavı de tamam. Kızlar dedi sebze pilavı. Pilav. Mantar. Hırtık mıydı? Hırtık.
Hırtı.
Hırtı mantarı. Bir de gavurdağ salatası.
Ama tamam da yani 5 tane de ana yemek bayıltır yani ya.
Menünün kalabalık olması illa onun güzel yemek yaptığını veya çeşidinin bol olması ile bir şeyler ispatlayacağını göstermiyor.
Ne yaptı?
Ya bir kere nohut piştiği zaman böyle kabarır, böyle iri iri olur. Nohutlar küçük küçüktü.
O küçük nohut kullanmış. E tamam pişmişti.
Yok çorbamın nohutu pişmemişti. Yok tatlımın şerbeti tatlıydı.
Tarla pilavı sulu olur dedi. Önümüze kuru bir pilav, domatesli bir pilav çıkardı.
Beğenilmeyecek bir tat çıkarttığımı düşünmüyorum. Ayrıca emeğime de saygı bekliyordum. Bunun karşılığını da bulamadım.
Tamam, bir emek var, el açması vardı doğru. Ama gerçekten çok lezzetli bulmadım. Eleştirilerim bu yüzdendi.
Aman hiçbir şeyden de memnun olmuyorsunuz.
Ağır gelir yani. Olmaz ki 5 tane ana yemek nedir ya?
E biz onları memnun edemiyorsak onlar da bizi memnun edemiyor demek ki.
Yani ama vardı yani bayağı iyi. 8 çeşit yemeği vardı değil mi? Çorba, ayran aşı yaptı. Yalnız ayran aşı çok güzeldi.
Ayran.
Bak olsa da.
Keşke içindeki taneler de pişmiş olsaydı, o zaman gerçekten çok lezzetli olabilirdi.
Konuş kızım. Konuş anneciğim.
Çok lezzetli olabilirdi o zaman.
Beğenmedin mi anneciğim?
Gülşah Hanım masada biraz sessiz durdu. Bence bugün onun günü olduğu için, yakın zamanda olduğu unutulmayacağı için sessizlere oynadı gibi geliyor bana.